Çanakkale şehitlerine. Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca taşüt ki ufuklar kapalı. Nerede? gösterdiği vahşetle ha, bu bir Avrupalı dedirir yırtıcı his yoksulu sıklan mümkünesi varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi eski dünya yeni dünya bütün mı beşer kaynıyor kum gibi Mahşer mi hakikat mahşer? Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında. Avustralya ile bakıyorsun Kanada. Şehreler başka, insanlar, ya renk Sade bir hadise var ortada, vahşetler renk. Kimi Hindu, kimi Yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tağuna da zuldür bu rezil istila. Ah o 20. asır yok mu? O mahluki asil. Ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla sepin. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına, döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maskeler yırtılmasa hala bize afetti uyuş. Medeniyet denilen kahve hakikat, yüzsüz. Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü harap. Öteden saikalar parçalıyor afakı. Beriden zelzeleler kaldırıyor ama. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferi. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım. Atılan her lağımın yaptığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak boşanır sırtlara vadilere sanak sanak. Saçıyor zırra büyümüş de ona mert eller, yıldırım yarlı tufanlar alevden seller. Veriyor yangını. Durmuş da açık sinelere sürü halinde gezerken sayısız tayyare. Top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler, Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından, Anlır kal'a mı göğsündeki kat kat iman? Hangi kuvvet onu haşa edecek kahnaram? Çünkü tesis ilahi o metin istikam. Sarılır. İndirilir mevki mustakkenler. Beşerin azmini tevkif edemez suni beşer. Bu göğüslerse, bu göğüslerse hüdanın ebedi serhatti. O benim suni bettim, onu çiğnetmeler Asının nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi, bir baksana, Dağlar, taşlar, Orkü olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz anından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna yarap, ne güneşler batıyor? Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker gökten ecda dinerek öpse opa kanlı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. <laughs> çektiğin edvara ve o kitap, seni ancak ebediyetler eder Bu taşındır diyerek Kabe'ye diksem başına, ruhumun lahiyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da rida namiyle, kanayan lahdine çeksen bütün ecramiyle. Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan Yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam orada Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken Gece mehtabı getirsem yanına Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem Gündüzün fecriyle avizeni lebriz etsem Küllenen mağribi akşamları sarsam yarana, Yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sanki son ehl-i salini kırarak sabretini, Şarkın en sevgili sultanı Salahaddin'i, Kılıç Arslan gibi iclaline ettin hayran, Sanki İslam'ı kuşatmış, boğuyorken sıra. O demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı adın. Sen ki asara gömülsen taşacaksın. Heyhat! Sana gelmez bu ufuklar. Seni almaz bu cihat. Ey şehidoğlu şehit! İsteme benden makber. Sana avuşunu açmış duruyor peygamber. Sana avşunu açmış duruyor peygamber.